Bu yasa müflis bir iktidarın para arama yasası. Şirketlerden, onların dövizlerinden şeyler elde etme, para arama yasası. TMSF'ye devredilen şirketlere çökme yasası. Belediye gelirlerine çökme yasası. Varlık fonu şirketlerinden 3-5 kuruş tırtıklama yasası. Başka bir şey değil. İflas etmiş bir tüccar var karşımızda. Ne yapacağını bilemez bir halde. Bakın size bir resim göstereceğim. Şöyle herkes bir baksın. Tüm böyle klasik olarak bakkallarda bu resmi görürüz arkadaşlar. Peşin satan ve veresiye satan resmi. Şurada sol tarafta gördüğünüz resim var ya, işte o AK Parti iktidarının resmi. Hani böyle altından fareler kaçışıyor, hazine boşalmış, derbeder bir halde perişan bir tüccar görüntüsü. İşte AK Parti iktidarının görüntüsü burası. Neden? Ya şu anda bakın dolar 16,5, euro 17,5, ev, araba, et, ekmek ne derseniz fiyatlar çıldırmış gidiyor. İflas etmiş bir tüccar var karşımızda ve bunun karşısında ne yapacağını bilemez, kapıyı, koltuğu, bacayı, her şeyi satmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Yağma, talan meslekleri. İrtibat ve iltisak denerek maalesef ki binlerce, yüz binlerce KHK'lının malına çöktüler. 2016'da Bank Asya'da dolarla adamın parası var. TL'ye çevirip ondan sonra yıllar sonra o parayı ya verdi ya vermedi ya üstüne çöktü. Şimdi de şirketlerin, bankaların üstüne çöküp onu cebe indirme telaşındalar. Bakın burada Kocaeli vekilleri de var AK Parti'nin. Onlar iyi bilirler. Güngör Arslan, Kocaeli'nde bir gazeteci. Ya cemaatten denilerek darbe sonrası adamcağızı 29 gün cezaevinde yatırdılar. Sol gelenekten gelen Marksist bir gazeteciydi Güngör Bey. Bütün malına mülküne çöktü. Ardından muhalif bir gazeteci olduğu için öldürüldü. Merhumun şu anda tüm malına, varlığına el koymuş, çökmüş durumdalar. Satmışlar, talan etmişler, yapmadıklarını bırakmamıştır. Hiçbiri itiraz edemez. Çok iyi biliyorlar Güngör Arslan'ı. Bakın ya bu mecliste oldu 2,5 yıl önce, burada tüm arkadaşlar hatırlar. İbrahim Kaboğlu Hoca Anayasa Mahkemesi'ne gitti sağ olsun. Anayasa Mahkemesi o yasayı iptal etti. KHK'lıların SGK'da hakları çiğneniyordu. O SGK yetkililerine yasal zırh getiren bir yasa buradan geçti. Ben burada hiç unutmam. Çırpındım, etmeyin, eylemeyin, bu yağma, talan ve hırsızlığın üstünü örtme yasasıdır. Geçti yasa buradan, AYM iptal etti. Ya bu haydutluktur, başka bir şey değildir. Bakın şu anda aynısı devam ediyor. Anayasa madde 35'e de aykırı.
Ya kişiyi cezalandırabilirsin. Bank Asya'da param var diye bir şekilde terörist ilan etmişsin. Malına mülküne el koymak nedir ya? Allah aşkına anayasa madde 35 apaçık ortada. Nedir bu? Her şeyi ayaklar altına almış durumdasınız. Başka bir şey değil. Bak şu anda tablo son derece kötü. 183 milyar dolar kısa vadeli bir yıl içinde ödenmesi gereken borç var. Peki bu borcu nasıl ödeyeceksiniz? Merkez Bankası'nda eksi 63 milyar dolar var. Eksi ya, eksi de yani. Eylül'de faizi arttırıp 100 bin liraya 25 bin lira faiz ödemekten kaçtınız. Şimdi 60 bin lira oldu. Aradaki 35 bin lirayı da vatandaşın üstüne vergi olarak yıktın. Bakın kur artışı sadece 441 milyar dolarlık dış borçta ne kadar zarara yol açtı biliyor musunuz? 3,5 trilyon liralık maliyet artışına yol açtı. Kur artışı. Hani bir Maliye Bakanınız var, gözlerimdeki ışığa bak diyor. Onun o saçtığı ışıklar sonrası nasıl bir felaketi yaşadığımızı gördük. Ya 22 Mart'ta demiş ki TL dibe vurdu. 14,5'tu 22 Mart'ta, şu an 25 Mayıs'ta 16,5 olmuş dolar. Ya senin gözlerinden nasıl bir zehirli ışık saçılıyor Allah aşkına? Şunu bir anlatsana Sayın Nebati. 100-150 milyar lira tasarruf edeceğiz diye yola çıktınız. 500 milyar faiz farkı ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bakın öylesine bir yağma talan düzeni oluşturmuşsunuz ki daha bugün Ali Osman Ak, o Suç İşleri Bakanınızla fotoğrafı çıkan bir insan. Kendisine kokain gönderilmiş. Ya diyor adresime yanlışlıkla gönderilmiştir efendim herhalde demiş, adamı tahliye.